Çin merkezli otomotiv devi B Y D, Türkiye elektrikli araç pazarına güçlü bir giriş yapmaya hazırlanıyor. Firmanın, Türkiye'de satışa sunmayı planladığı B Y D Dolphin modeli, kompakt bir elektrikli hatchback olarak dikkat çekiyor. Modern tasarımı, ileri teknolojisi ve uygun fiyat politikasıyla, özellikle şehir içi kullanım için ideal bir çözüm sunuyor. Bu makalede, B Y D Dolphin'in teknik özelliklerinden tasarımına, performansından Türkiye pazarına etkisine kadar birçok detayı ele alacağız. B Y D Dolphin, zarif ve aerodinamik hatlarıyla geleceğin elektrikli araçlarının bir örneği. Araç, şehir içi kullanım için tasarlanmış kompakt bir hatchback modeli olmasına rağmen, geniş bir iç hacim sunuyor. Aracın dış tasarımında keskin farlar, pürüzsüz yüzeyler ve sportif detaylar öne çıkıyor. Dolphin, aerodinamiği artırmak ve enerji verimliliğini optimize etmek için tasarlanmış. İç tasarımda ise minimalist bir yaklaşım benimsenmiş. Yüksek kaliteli malzemeler ve büyük bir dokunmatik ekran, sürücülere modern bir deneyim sunuyor. B Y D Dolphin, firmanın kendi geliştirdiği Blade Battery teknolojisiyle donatılmış durumda. Bu teknoloji, enerji yoğunluğunu artırırken, bataryanın ömrünü uzatıyor ve güvenliğini sağlıyor. Dolphin, dört yüz kilometreye kadar menzil sunabilen farklı batarya seçenekleriyle Türkiye'de satışa sunulacak. Ayrıca araç, hızlı şarj desteğiyle yalnızca otuz dakikada yüzde seksen doluluk oranına ulaşabiliyor. Sıfırdan yüz kilometre, sa hıza yaklaşık yedi ila dokuz saniyede ulaşabilen Dolphin, günlük kullanım için yeterli performansı sağlıyor. Türkiye, son yıllarda elektrikli araçlara olan talebin hızla arttığı bir pazar haline geldi. B Y D Dolphin'in bu pazara giriş yapması, yerli ve yabancı elektrikli araç üreticileri arasındaki rekabeti artıracak. Türkiye'deki teşvikler ve gelişmekte olan şarj altyapısı, B Y D'nin Dolphin modeli için büyük bir fırsat sunuyor. Özellikle uygun fiyat politikası ve düşük işletim maliyetleri, Dolphin'i geniş bir müşteri kitlesine hitap eden bir seçenek haline getiriyor. B Y D Dolphin'in Türkiye pazarındaki fiyatı, segmentindeki diğer elektrikli araçlarla rekabet edebilecek şekilde belirlenmiş olacak. Elektrikli B Y D Dolphin, bir milyon iki yüz seksen bin T L fiyat etiketiyle showroomlardaki yerini alacak. B Y D'nin globalde uyguladığı uygun fiyat politikası, Dolphin'in ülkemizde de geniş bir kullanıcı kitlesine hitap etmesini sağlayabilir. Türkiye'de elektrikli araçlara yönelik vergi indirimleri ve teşviklerin de bu modelin cazibesini artırması bekleniyor.